Peki insanlar neden aşık olmaktan korkuyor?
Mesela belki de ay, evet, kaptırıyorsun ya, kaptırdığında dengeleri kuramıyorsun, balans sağlayamıyorsun.
Aşk acısı mı?
Senin istediğin yönde hani isteklerin var, beklentilerin var.
Hı hı.
O beklentiler karşı taraftan karşılanmıyor diye düşünüyorum. Karşılanmayınca bir anda depresyonda işte kızgın oluyorsun ya da üzgün oluyorsun. Çünkü benim beklentilerimi sen karşılayamadın. Karşında gelen insan beklentilerini iki taraflı da olabiliyor tabii. Belki de belli bir yer daha böyle olgun oluyor. Diğer taraf daha fazla hani biri daha fazla seviyor. Hep öyle olur yani, aynı sevgi olmaz da biri daha fazla seviyor olur hep derler ya. Daha fazla seviyor, diğeri daha fazla hani böyle oluyor. Sonra ama ben senden ama bunu bekliyordum hani o da hani neyi bekliyordun hani beklentiler üzer bir kere zaten de.
Beklentisiz bir aşkın içinde oluyoruz.
Evet. Aşkı içinde olalım. Evet, <laughs> gerçekten öyle.
Evet.
Hani bu bekle.
Şu an Şeyma Subaşı'ndan aşk tavsiyeleri çok çok mutluyum.
<laughs>
<laughs> Beklenti yok.
Ya estağfurullah. Beklentiler evet aynen. Kendi kendine sen zaten yettiğin zaman hani güzel yerdesin, doğru yerdesin.